Merhaba arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. İklim ve bitki örtüsünün 3. konusu yani yağış konusuyla karşınızdayız. Burada ilk bilmemiz gereken şey arkadaşlar, Türkiye'de en fazla yağış alan yerler ki arkamdaki haritada görüyorsunuz zaten şu anda veya en az yağış alan yerler olacak ve bunların nedenleri olacak. Bunlar sorulabilir ki geçmiş yıllarda da yine soruldu. Bununla genelde bir yeryüzü şekilleriyle yağış arasında bir paralellik vardır ki yani en büyük paralellik yeryüzü şekilleriyle. İkincisi de enlemle bir paralellik vardır. Bunları bildiğin zaman yeterlidir arkadaşım. Nasıl ki dersen. Misal birinci bilmen gereken Türkiye'de en fazla yağış kıyı kesimler alır. En az yağış da iç kesimler alır. Tamam, böyle bir genelleme yapabiliriz. Ama bunun dışında neyi bilmem gerekiyor? İşte bu en fazla yağış alanların birbirine göre oranı. Onlara bir bakalım. İstersen ilk önce en fazla yağış alan yerleri işleyelim ve bunların birbirine göre oranlarına bakalım. Sonra da Türkiye'de en az yağış alan yerlere bakalım. Türkiye'de en fazla yağış, tekrar söylüyorum, kıyı kesimler almaktadır. Neden derse denizelliğin etkisi. Basit bu. Anlaştık mı? Bu biraz daha basittir. Ama kıyı kesimler içerisinde en fazla yağışı neresi alır derse sana Karadeniz kıyıları diyeceksin. Neden sence? Var mı fikrin? Enlemin etkisine bağlı olarak. Hocam ne alaka? Şu alaka arkadaşım. Kuzeye doğru gittikçe sıcaklık değerleri azalıyor mu? Azalıyor. Önceki derslerden hatırla. Sıcaklık azaldıkça maksimum nem miktarı da ne yapardı? Azalırdı değil mi? Yani havanın doyması daha kolay olur. Şöyle düşün. Akdeniz'deki hava böyle. Obez abicim, doyuramıyoruz bir türlü. Ama Karadeniz'de enlemin etkisine bağlı olarak maksimum nem miktarı az. Onu doyurması daha kolay. Tabii hava neme doyduktan sonra ne yapacak? Yağış olarak yeryüzüne inecek. Anladın mı nedenini? Kuzeye doğru gittikçe maksimum nem miktarı azaldığı için arkadaşım ne yapacaktır? Orada yağış daha fazla gerçekleşecektir. Şimdi hocam dağların kıyıya paralel uzanması değil mi diyenler var içinizde. Akdeniz'de de dağlar kıyıya paralel uzanıyor. Değil mi? Ama ona rağmen Karadeniz Akdeniz'den daha fazla yağış alıyor. Bunun nedeni neymiş? Enlemmiş. Enleme bağlı olarak sıcaklık değerlerinin düşük olması, buna bağlı olarak da maksimum nem miktarının az olmasıymış, unutma. Peki şöyle bir daha soru sorayım sana. Karadeniz kıyıları içerisinde en fazla yağış neresi alır? Değil mi? Doğu Karadeniz kıyıları kesinlikle diyeceğiz. Hatta Doğu Karadeniz'de de Rize oldukça fazla yağış almaktadır arkadaşım. Bunun nedeni ne peki? Niye Doğu Karadeniz diğer Karadeniz kıyılarından daha fazla yağış alıyor?
Değil mi? Heh, yükseltisi fazla olduğu için diyeceğiz. Yine aynı şeye gideceğim bak. Doğu Karadeniz'de yükselti değerleri daha fazla. Orada yükselti değeri daha fazla olduğu için maksimum nem miktarı daha da azalıyor. Yani oradaki hava daha çabuk doyuyor arkadaşım. Bu yüzden Doğu Karadeniz kıyıları ne yapıyor? Daha fazla yağış alıyor. O zaman ters mantıkla düşün. Karadeniz kıyıları içerisinde en az yağış neresi alır? Orta Karadeniz kıyıları. Şimdi neden? İşte yükseltisi az olduğu için bu kez de. Unutma, Karadeniz kıyıları içerisinde yükseltisi en az olan yer Orta Karadeniz'dir. Bu ileride birçok yerde işime yarayacak arkadaşım. Misal bu yüzden biraz önce de söylediğim gibi Orta Karadeniz daha az yağış alır. Yine bu yüzden Orta Karadeniz'de ulaşım diğer Karadeniz kıyılarına göre daha kolaydır. İşte tarım alanları daha geniştir. Tarımda makine kullanımı daha yaygındır. İklim iç kesimlere daha fazla sokulabilir. Anladın? Bunların hepsinin nedeni neymiş? Orta Karadeniz'de yükseltinin az olmasıymış. Unutmuyorsun. Anlaştık mı burada? Peki. Geçiyorum şimdi. Şöyle bir soru sorsam. Karadeniz ve Akdeniz'e göre Ege kıyıları daha az yağış almaktadır. Şimdi neden derse işte? Dağlar kıyıya burada nedir hocam? Dik uzanıyor değil mi? O yüzden diyeceksin. Dağlar burada kıyıya dik olarak uzandığı için hocam ne yapıyor? Şimdi şöyle düşün. Karadeniz'de dağlar kıyıya paralel. Değil mi? Buradan gelen nemli hava kütlesi mecburen dağ ile karşılaşıyor ve yükselmek zorunda kalıyor. Yükseldiği için maksimum nem miktarı azalıyor ve yağış olarak yeryüzüne düşüyor. Ama Ege kıyılarından gelen rüzgarlar arkadaşım aradaki ovalardan bak dağların arasındaki ovalardan hiç yükselmeden ne yapıyor arkadaşım? İç kesimlere kadar sokulabiliyor. O yüzden de işte nedir? Karadeniz ve Akdeniz'e göre Ege kıyıları daha az yağış almaktadır, unutma. Ve Akdeniz kıyıları içerisinde de yine Antalya kıyıları daha fazla yağış alıyor. Bunun nedeni nedir dersen dağların kıyının hemen gerisinden başlamasıdır. Çünkü hocam Adana bölümünden itibaren dağlar şu şekilde nereye doğru? Hocam kuzeye doğru kaymaya başlar. Yani kıyıdan uzaklaşır. O yüzden Adana bölümü biraz daha az yağış alırken Antalya bölümü daha fazla yağış alıyor. Peki bir tane daha soru sorayım. Bak Ege kıyıları içerisinde en fazla yağışı gördüğün gibi Menteşe kıyıları alıyor. Bunun nedeni nedir derse? Aferin. Dağların kıyıya burada paralel uzanması. Bak burada Menteşe dağları şu şekilde kıyıya paralel uzanır arkadaşım. O yüzden de nedir? Ege kıyıları içerisinde en fazla yağışı Menteşe kıyıları almaktadır. En fazla yağış alan yerleri bu. Bunlar arasındaki farkı anlamışsındır umarım diye düşünüyorum. Bir de neye bakalım? En az yağış alan yerlere bakalım. Arkadaşım şunu sildikten sonra Türkiye'de en az yağışı neresi alıyor? Gördüğün gibi haritada da görebiliyorsun bunu rahatlıkla. İç Anadolu bölgesi alıyor değil mi? Bunun nedeni ne arkadaşım? Neden İç Anadolu bölgesi daha az yağış alır? Evet. Etrafı dağlarla çevrili arkadaşım. Biz buna normalde coğrafyada yağmur gölgesi diyoruz. Ama ÖSYM sana yağmur gölgesi diye hiçbir zaman sormayacaktır bunu. Anlaştık mı? Ama ne diyeceksin? Etrafı dağlarla çevrili olduğu için en az yağışı İç Anadolu alır. İç Anadolu'da da hocam en az yağışı Tuz Gölü ve çevresi. Gördüğün gibi şu alanlar almaktadır diyeceğiz. Burayla ilgili son bilmen gereken şey şudur. Gördüğün gibi İç Anadolu bölgesi ve Doğu Anadolu bölgesi arkadaşım yaklaşık aynı enlem üzerindeler, gördün mü? Buna rağmen Doğu Anadolu İç Anadolu'dan fazla yağış alır. Şimdiye kadar öğrendiklerinden artık cevap veriyor olman lazım. Doğu Anadolu daha fazla yağışı neden alıyor? Yani İç Anadolu'dan neden daha fazla yağış alıyor Doğu Anadolu? Yükselti farkından dolayı. Doğu Anadolu'da yükselti daha fazla. Sıcaklık değerleri daha düşük. Dolayısıyla oradaki maksimum nem miktarı daha düşük. Bu yüzden diyeceksin arkadaşım. Anlaştık. Yani Doğu Anadolu'daki havayı doyurmak daha kolay oluyor. O yüzden diyeceksin. Var problem buraya kadar. En fazla ve en az yağış alan yerler ve bunların birbirleriyle karşılaştırmasını inşallah öğrenmişsindir diye düşünüyorum. Sana bu tür sorular gelebilir. Hani biraz önce de ben zaten sana hep o soruları sordum. ÖSYM'nin sorabileceği soruları sordum. Bu sorular gelebilir arkadaşım. O sorduğum sorulara ve cevaplarına dikkat et. Buradan soru kaçırmaz. Peki başka neyi bileceğiz biz? Bölgelerin en fazla yağış aldığı mevsimler. Aslında bu yağış rejimidir de ÖSYM normalde sadece orada neyi soruyor? Hangi bölgemiz en fazla yağışı ne zaman alır? Onu soruyor. Şöyle yazıyorsun direkt. Karadeniz iklimine sahip yerler arkadaşım. Neresi burası? Karadeniz kıyıları. Şu görmüş olduğunuz ve Marmara'nın kuzeyi. Yani burada Marmara'nın kuzeyi de dahildir. Unutma buna. Anlaştık. Çünkü orada da Karadeniz iklimi görülüyor neticede. En fazla yağışı sonbaharda alırlar. Akdeniz iklimine sahip yerler, yani Marmara Denizi çevresi arkadaşım. Ege kıyıları, ama dikkat edersen hep kıyılar diyorum. İç kesimlerden bahsetmiyorum. Akdeniz kıyıları ve Güneydoğu Anadolu bölgesi. Zaten 4 tane bölge gitti bak. Yani E çizmeye falan gerek yok burada. 4 tane bölge zaten en fazla yağışı kışın alıyor. Anladın mı? Geriye kaç <laughs> bölge kalıyor? 3 bölge kalıyor. Herhalde onları da ezberlersin diye düşünüyorum. En fazla yağışı hocam kış aylarında alır.
Ilıman karasal iklime sahip yerler. Genelde işte İç Anadolu bölgesi, ılıman karasal dediğimiz. İşte hocam Doğu Anadolu'nun çukurda kalan alanları. Yani Iğdır'dan Malatya'ya kadar çizdiğim şu hat ve İç Batı Anadolu eşiği. Yani Uşak, Afyon, Kütahya çevresi. Buralar hep ılıman karasal iklime sahiptir. En fazla yağışı hocam ne zaman alıyorlar? İlkbaharda alıyorlar. Tamam mıdır? Sert karasal yani Doğu Anadolu'nun yüksekte kalan yerleri ise en fazla yağışı yaz aylarında alacaklar. Yalnız şu E çiziyorsun ya, o E sadece nerede işine yarar biliyor musun? ÖSYM sana bir yağış grafiği verir. İşte şöyle ilkbahar, yaz, sonbahar, kış der. Tamam mı hocam? Şu şekilde bir şey çizer. Anlaştık. İşte en fazla yağışı aldığı mevsim düşünülecek olursa bu yağış grafiği hangi bölgemize ait olabilir der. O zaman işte direkt E'yi çizersin, Karadeniz diyebilirsin. Ya da en fazla yağışı atıyorum yazın almıştır. Tamam mı? E'yi çizersin. Ha bu Doğu Anadolu'ya aittir diyebilirsin. E sadece orada işine yarar. Hani öğrenciler şöyle bir E çiziyor ya. Bu E nedir hocam diyenler için. Şöyle bir E çiziyorlar arkadaşım. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış diye yazıyorlar buralara. Her neyse. Benim tasvip ettiğim bir yöntem değil. Çünkü tekrar söylüyorum. Hocam 4 tane bölge zaten en fazla yağışı kışın alıyor. Geriye kalan 3 tane bölge var ya. Yani onları da ezberlersin. Hep böyle beynini tembelleştirecek işlere gitme. Anlaştık. Ama yani o E niye işine yaramaz biliyor musun? Şimdi sana göre Doğu Anadolu'nun hepsi, o E'yi çizdiğin zaman Doğu Anadolu'nun hepsi en fazla yağışı yazın alıyormuş gibi düşünülüyor. Abi orada Iğdır Malatya arasında tekrar söylüyorum çukurluk bir hat var. İspatını da sana söyleyeyim. Pamuk yaz yağışını hiç sever mi? Sevmez değil mi? Yaz yağışı olan yerde pamuk tarımı kesinlikle yapamaz. Ama Iğdır'da biz pamuk tarımı yapıyoruz. Nasıl yapabiliyoruz? O da Doğu Anadolu'da. Anladın? O yüzden hocam geçiş iklimine sahip yerler vardır. Yani o geçiş iklimine sahip olan yerleri göz ardı etmemi sağlıyor. Yoksa dediğim gibi tekrar söylüyorum. Yani Iğdır Malatya arasındaki o çukurluk hatta en fazla yağışı yazın alıyor olsaydı ne Malatya'da ne Iğdır'da pamuk yetiştirilemezdi. Ama şu anda biz Iğdır'da da Malatya'da da pamuk yetiştiriyoruz. Neden? Oralar çukurda kaldığı için en fazla yağışı ilkbaharda alır. O yüzden. Ama tekrar söylüyorum. Şöyle bir tablo verirse sana ÖSYM, en fazla yağışı aldıkları mevsim düşünülecek olursa bu tablo hangi bölgemize ait olur diye bir soru sorarsa o zaman neyi çiz sadece. Anlaştık. Var mı sıkıntı? Bak sana geçiş iklimine sahip yerleri de söyleyeyim ben. Yani misal hocam Doğu Karadeniz'de Gümüşhane ve Bayburt.
Görüyorsun değil mi? Ya bunlar normalde Doğu Karadeniz'de. Yani Trabzon, Rize'de şöyle söyleyeyim. Normalde işte Karadeniz iklimi görülürken Gümüşhane ve Bayburt'ta iklim değişir. Buralar geçiş iklimine sahip yerlerdir. Ilıman karasal olmaya başlar. Doğu Karadeniz'de hatta Trabzon'la Rize arasında kuş uçumu Gümüşhane Bayburt'un 100 kilometre bile yoktur. Ona rağmen ne yapıyor? Dağlar orada. Şöyle söyleyeyim ben sana bak. Dağlar burada şu şekilde kıyıya paralel uzanıyor ya arkadaşım. Şuraya kadar Karadeniz iklimi görülürken buradan sonra arkasındaki alanda ne yapıyor? İklim ılıman karasala dönmeye başlıyor. Yani Gümüşhane Bayburt'ta. O yüzden bu geçiş iklimine sahip yerleri de unutma tekrar. Tekrar tekrar söylüyorum, Doğu Karadeniz'de Gümüşhane ve Bayburt. Trakya'da Edirne bak. Edirne'de de ılıman karasal iklim görülür. Anlaştık mı? Yani şurada haritayı tekrar açayım. Şurada arkadaşım karasal iklim görülür. Buraları sakın unutma. Tamam. Geçiyorum hocam. Ege bölgesinde Uşak, Afyon ve Kütahya. Yani İç Batı Anadolu eşiği dediğimiz yer. Buralar Ege'de olmasına rağmen yine ılıman karasal iklimin görüldüğü yerlerdir. Akdeniz'de Isparta ve Burdur. Tamam mı? Buralar yine ılıman karasal iklimin görüldüğü geçiş iklimine sahip yerlerdir. Akdeniz'de yer almalarına rağmen niye? Yine dağlar kıyıya paralel uzandığı için Antalya kıyılarında hocam Akdeniz iklimi görülürken hemen dağların arkasındaki Isparta, Burdur'da nedir? Ilıman karasal iklim yaşanmaktadır diyeceğiz. Şuna dikkat et, bak şurada bir notumuz var. Bu verdiğim geçiş iklimine sahip yerler bulundukları bölgenin iklim özelliklerini ne yapmazlar? Yansıtmazlar arkadaşlar. Tamam mı? Misal şöyle diyoruz. İşte Gümüşhane, Bayburt Karadeniz'de olmasına rağmen Karadeniz iklimini yansıtmaz. İşte Edirne Marmara'da yer almasına rağmen Akdeniz iklimi ya da Karadeniz iklimi görülmez. Karasal iklim görülür. İşte Uşak, Afyon, Kütahya Ege'de yer almasına rağmen Akdeniz iklimi değil daha çok karasal iklim hüküm sürmektedir. Ya da hocam Akdeniz'de Isparta, Burdur'da Akdeniz iklimi değil nedir? Yine ılıman karasal. Doğu Anadolu'daki o çukurluk alan Iğdır Malatya arasındaki alanda sert karasal değil arkadaşım, ılıman karasal iklim özellikleri görülür. Ve tekrar söylüyorum, bu yüzden pamuk tarımı yapılabilmektedir. Bunları niye anlatıyorum? ÖSYM geçmiş yıllarda şöyle bir soru sordu. Arkadaşım dedi ki aşağıdaki il çiftlerinden hangi ikisinin sıcaklık ve yağış grafiğinin birbirine daha çok benzemesi beklenir dedi. Şıklarda İzmir, Afyon vardı. Benzer mi birbirine o zaman? Benzemez. Bak dikkat et. Geçiş iklimine sahip Afyon. İşte atıyorum hocam Rize, Bayburt ya da Rize, Gümüşhane benzer mi birbirine? Benzemez. Antalya, Isparta benzer mi birbirine? Benzemez. Erzurum, Kars ve Iğdır benzer mi birbirine? Benzemez. Ya da atıyorum Bursa, Edirne benzer mi birbirine? Benzemez. Ama Bursa, Adana deseydi misal Ya da Bursa Osmaniye deseydi benzerdi. Çünkü ikisinde de Akdeniz iklimi görülmektedir. Burada çoğu öğrencimin yaptığı hata, bunlar birbirine yakın ya, misal nedir? Gümüşhane ile hocam Rize birbirine çok yakınlar haritaya baktığımız zaman. Tabii ki diyor ikisinde de Karadeniz iklimi görülür o zaman diyor. Demek ki burada yakınlık önemli değil. Bak Bursa Osmaniye birbirine çok uzak ama ikisinde de Akdeniz iklimi görülüyor. O yüzden lütfen şu geçiş iklimine sahip yerleri kesinlikle ve kesinlikle unutmuyorsun. O E çizme işini de sadece şuradaki dediğim gibi bir tablo sorusu sorarsa o soruda yapıyorsun. Diğer sorularda çok fazla kullanma onu. Dikkat et arkadaşım. Anlaştık mı burada da? Evet. Aferin sana. Geçtik o zaman. Yağış çeşitleri var bir de arkadaşlar biliyorsunuz. Burada dikkat etmen gereken, şurada da notu yazdım. Yağışların hepsi aynı prensip üzerine oluşur. Nedir bu hocam dersen. Önce bir yükselme vardır arkadaşım. Tamam mı? Yükselme sonrasında ne gerçekleşir? Soğuma. Soğuyan havada ne yapıyordu? Maksimum nem miktarı azalıyordu, hatırladın mı? Hava soğudukça maksimum nem miktarı azalır. Ve buna bağlı olarak ne gerçekleşir? Yoğunlaşma gerçekleşir ve devamında arkadaşım yağış gerçekleşir. Yağışlar hep bir prensip üzerine. Yani biraz sonra anlatacağım yağışlar hep bu prensip üzerine ne yapmaktadır arkadaşım? Gerçekleşmektedir. Peki niye farklı farklı, yani niye konveksiyonel, yamaç, cephe diye farklı farklı isimler veriyoruz? Sadece şu yüzden. Yükselme biçimleri farklıdır, o yüzden farklı isimler alırlar. Birazdan göreceksin zaten. Peki nedir bunlardan ilki? Konveksiyonel yağış. Yani yükselim yağışları diyeceğiz. Nevşehir'e hiç gittiniz mi? Gideniniz vardır. Sıcak hava balonlarını gördünüz mü? Nasıl yükseliyor onlar? Balonun içerisindeki havayı deme hocam ısıtıyorum. Isınan hava ne yapmaya başlıyor işte? Yükselmeye başlıyor. Anladın? İşte aynı prensip. Isınan hava ne yaparmış? Yükselmiş. Yükselme yağışları da böyle meydana geliyor. Biraz önceki anlattığım olay düşün. Isınan hava yükseldi. Soğudu, yoğunlaştı, yağış olarak yeryüzüne düştü. Tamam. En fazla nerede görülür? İç Anadolu bölgesinde ve Doğu Anadolu bölgesinde. Yalnız şuna dikkat et. İç Anadolu'da ilkbaharda görülürken Doğu Anadolu'da yaz başlarında görülmektedir. Tamam. Bunu unutma lütfen. İç Anadolu'da ilkbahardayken Doğu Anadolu'da yaz başlarında. Niye yine? Yine yükselti farkından dolayı. İç Anadolu ilkbaharda ısınmaya başlıyor. Biraz daha çukurda yer aldığı için. Ve ısınan hava yükseliyor. Ama Doğu Anadolu yüksekte. Yeryüzünün ısınması orada yaz başlarına denk geliyor. Anladın? O yüzden de hocam orada yükselme yazın gerçekleştiği için konveksiyonel yağışlar da yaz aylarına kayıyor. Peki İç Anadolu'da özellikle bunun yöresel adı nedir bu yağışın? Arkadaşım 40 ikindi yağmurlarıdır. Unutmuyorsunuz. Tamam mı? 40 ikindi yağmurları diye geçer. İşte bu nedir? Öğleyin hava ısınıyor ya. Isınan hava ne yapmaya başlıyor? Yükselmeye başlıyor. Yükseldi yükseldi işte ikindi namazına mütakiben arkadaşım yukarıda soğuk havayla karşılaşıyor. Yani artık maksimum nem miktarı iyice düşüyor. Hava doymuş oluyor ve yağış olarak yeryüzüne düşüyor. Ve yaklaşık 40 gün sürdüğü için adı 42. yağmurları olarak geçmektedir. Unutmuyorsunuz arkadaşım. Bu hava olayında gündüz hava günlük güneşliktir. İkindine doğru aniden arkadaşım ne yapar? Hava kapanır ve yağmur yağmaya başlar. Geçtim bir diğeri yamaç, yani orografik yağış diyeceğiz. Burada da bak dikkat et, şuradaki resimde de görüyorsun. Denizden gelen nemli bir hava kütlesi var. Ne yapıyor? Dağ ile karşılaştığı zaman kıyıya paralel uzanan yerlerde yağış fazlaydı, hatırlıyor musun? Neredeydi? Karadeniz ve Akdeniz, bir de Menteşe'de. Değil mi? İşte o yağış türünden bahsediyor burada. İşte dağla karşılaştı. Ne yapacak? Yükselecek. Bak yine yükselme, soğuma, yoğunlaşma, yağış. Yine aynı prensip geçerli. Fark eden bir şey yok. Yalnız burada işte dağ yamacı boyunca yükseldiği için adı yamaç yağışı oluyor. Tamam mıdır? Peki geçtim. Arkadaşım daha çok nerede görülecek? Biraz önce saydım. Karadeniz'de, Akdeniz'de ve Menteşe, Ege'deki Menteşe çevresinde bu yağış türlerine rastlayacağız. Bir diğeri nedir arkadaşım? Cephe yağışlarıdır. Unutmuyorsun. Burada aynı prensip geçerli. Bak şöyle düşün. Hocam şuraya çizeyim ben sana. Biz şimdi orta kuşaktayız ya. Bu yüzden kuzeyden gelen rüzgarlar bizde soğuk karakterli. Güneyden gelenler sıcak karakterli. Birazdan rüzgarları anlatınca anlayacaksın zaten. Tamam mı? Ve soğuk hava tabiatı itibariyle biraz daha ağırdır. Sıcak hava ise hani ısınan hava yükseliyor diye hatırladın mı? Daha hafiftir. İşte ikisinin karşılaşma noktasında arkadaşım sıcak hava kütlesi soğuk hava cephesi boyunca yükselişe geçecek. Soğuk hava cephesi boyunca yükseldiği için adı ne olacak bunun? Cephe yağışı olacak. Dikkat et şuna da yine. Yağışlar genelde özel konuma bağlı olarak gerçekleşir. Ama cephe yağışlarının ülkemizde görülmesinin nedeni matematik konumdur. Orta kuşakta olduğumuz için hani kuzeyden gelenler soğuk, güneyden gelen rüzgarlar sıcak ya. O yüzden zaten cephe yağışı görülüyor. Tamam. Ve şuna da dikkat et. En hızlı soğuyan hava kütlelerinden birisidir. Bunda da neticede yükselme, soğuma, yoğunlaşma, yağış gerçekleşiyor ama bu diğerlerine göre daha hızlı soğuyor. Niye? Hocam şu zaten soğuk hava kütlesi değil mi? Ve sürekli soğuk hava kütlesiyle temas halinde yükseliyor. O yüzden soğuyor. Soğuk havayla sürekli temas halinde olduğum için. İkincisi zaten yükseldiğim için soğuyor. İşte bu hava kütlesinde ani bir soğuma gerçekleştiği için buradaki yağışlar genelde hani bizim dolu dediğimiz ya da kırcı dediğimiz yağışlar şeklindedir. En fazla nerede görülür?
Akdeniz ve Ege'de ne zaman görülür? Kış aylarında görülecek, unutmuyorsun. İşte Akdeniz'de kış aylarına girerken genelde haberlere yansır. Seraları dolu vurdu falan diye. Hatırlıyor musunuz hocam? İşte bu hangisinin marifetiymiş? Cephe yağışlarının marifetiymiş. Dikkat ettin mi bak, hep yükseliş biçimi farklı olduğu için o isimleri aldı. Isınan hava yükseldi, adı yükselim yamacı yağışı oldu. Bir dağ yamacı boyunca yükseldi, adı yamaç yağışı oldu. Soğuk hava cephesi boyunca yükseldi, adı cephe yağışı oldu. Onun dışındaki prensip hep aynı: yükselme, soğuma, yoğunlaşma, yağış şeklinde gerçekleşti arkadaşlar. Burada genelde nerede görüldüğü sorulabilir. Yani hangi bölgelerimizde bu yağışların görüldüğü sorulabilir. Özellikle cephe yağışlarını sorabilir. İşte hangisi matematik konuma bağlı olarak ülkemizde görülen yağış türlerinden biridir diye sorulabilir. Ya da özelliklerini verir. Hangi yağış türüdür bu özellikleri verilen diye sorabilir arkadaşım. Bunları lütfen unutma. Kitabımızda zaten hani bu video ders notları var ya, o video ders notlarında çıkabilecek soru örnekleri de zaten konuların altında hemen yer alıyor arkadaşım. Yağış konusunda bitirdik. Bu kadar. Yani çok zorlanacağınız bir şey değil. Anlaştık mı? İklim ve bitki örtüsünün dördüncü konusuna geçeceğiz bir dahaki videoda. Nedir o da arkadaşım? Rüzgarlar konusunu işleyeceğiz. Orada görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.